Herkese merhaba, ben Batuhan Gündoğdu, Fragrance Batu kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bugün Maison Francis Kurkdjian'dan Gentle Fluidity Silver inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu koku aslında benim çok incelemek istemediğim bir kokuydu. Fakat iş yerindeki arkadaşlarım ee, çokça istediler. Özellikle bir arkadaşım. Bunu, bu videoyu onun için yapıyorum. Ee, ben bu parfümü e, Fransa'ya giden bir arkadaşıma aldırtmıştım. M F K'in Paris e, şubesinden e, Grand Soir'la beraber e, bunu almıştık. E, ve o zamandan beri açıkçası yine çok fazla e, kullanma şansım olmadı. E, bu nasıl bir parfüm? Gelin beraber bakalım. Yani sıkmadan baş, başlayayım. Temiz, modern bir e, erkek kokusu. Ve ben bunu e, şöyle yansıtacağım. Ofis için, bu ofis için yaratılmış bir parfüm bence. E, yaz günleri ofiste, kapalı ortamda böyle yani ofis kıyafetleriyle sıkabileceğiniz en iyi parfümlerden biri olduğunu düşünüyorum. E, fakat e, gelin beraber inceleyelim. Notalarından başlayalım. E, ardıç meyvesi, küçük Hindistan cevizi, bergamot, e, ananas, e, orta notası kişniş. Şimdi belki burada e, bir sıkıntı şu. Başka bir videonun konusu yapacağım bunu ama kişniş e, insanların burnundaki bir genetik bozukluktan dolayı kişnişi farklı algılayan yüzde yirmilik bir insan topluluğu var arkadaşlar. Bu datayı da bu bilgiyi de ChatGPT'den vesaire e, kontrol edebilirsiniz. E, kişnişin yemeklerde kullanımı da bu açıdan e, sıkıntılı. E, şimdi e, peki alt notalarında ne var? Musk, odunsu notlar, sedir ağacı, amber, vanilya. Şimdi gelelim bana nasıl hissettiriyor. Şöyle bakalım. Ya çok temiz bir koku arkadaşlar bu. Yani gerçekten e, temiz ama buna bir modernlik katmaya, katılmaya çalışılmış. E, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi çok e, şimdi bu niş bir parfüm arkadaşlar. Bu pahalı bir parfüm. Niş parfümden beklenti açıkçası biraz daha komplike olması. Bence e, yine eleştirilebilir bu ama bence bu parfüm yeterince kompleks bir parfüm değil. Yani size şöyle söyleyeyim. Bir Davidoff Cool Water, bir Bleu de Chanel. E, fiyatları onun onların iki katı, üç katı olmasına rağmen bence kalite olarak, hissettirdiği olarak hemen hemen o ayarda bir parfüm olduğunu düşünüyorum.
Yani evet, kompleks çok değil, basit bir parfüm. Ama arkadaşlar bu sizin için çok önemli değilse, para da çok kritik değilse, ya bu koku şunu hissettiriyor. Bu adam klas, bu adam bakımlı, bu adam temiz. Ee, bu havayı veriyor. Size net, yani bu, bu, bu net. Açıkçası bu parfüm evet yazlık bir parfüm olarak geçiyor. Ama bence yani neden kullanılmasın ki başka? Sadece belki çok soğuk havalarda böyle bir silik kalabilir ama onun haricinde e, ya şöyle bir insan hayal ediyorum. Beyaz gömleğini giymiş, e, altta keten pantolonu var. E, ofise gitmiş ve bunu sıkmış. Temiz, bakımlı, klas bir adam imajı gözümün önüne geliyor bu parfümü sıktığımda. Bundan bahsederken aslında şey dedim, yani abartıdan uzak, temiz kokmak isteyen, böyle cool olmayı seven kişiler için bu okey. Yani fazla tatlı, yoğun parfümler arıyorsanız bu parfüm size göre değil arkadaşlar. Bu parfüm daha e, abartı, dediğim gibi abartı yok bunda. E, burun delen bir parfüm değil. Hatta performans şeyi bölümünde biraz daha anlatacağım. E, minimal, abartılı değil, klas ama etkili bir parfüm arkadaşlar. Bu öyle bir parfüm. E, kokunun nasıl hissettirdiğini söyledim ama kokunun biraz da böyle hani yine notalar böyle bir tık bahsetmek istiyorum. İlk açılışta bu ardıç ağacının olduğunu düşünüyorum. Ne olduğunu tam olarak aslında ne olduğunu bilmediğimiz juniper meyvesi diye geçiyor. Yani gerçekten benim anladığım kadarıyla böyle bir çam ormanlarına gittiğinizde olan bir bitki olduğunu düşünüyorum. Gerçekten hiç bakmadım nasıl bir şey olduğuna. Çünkü öyle bir havası var parfümün. Bir de ananas geliyor aslında ilk başta, öyle söyleyeyim. Ama bu aklınıza şey gelmesin, Aventus gibi vesaire böyle ananas yoğun öyle bir şey değil. Öyle bir parfüm değil. Böyle bergamot hafif bir narenciye ile beraber o bir hafif e, ananas ve çam ağacı benzeri bir e, koku alıyorum. Dolayısıyla bunun böyle inanılmaz yayılımı olmayacağı aslında bu notaları söyleyince aslında ortaya çıkıyor. İnanılmaz yayılabilecek bir e, parfüm bekliyorsanız bu size göre değil. Parfüm iki bir saatten sonra falan bu meyve, ağaç işte vesaire bu fresh havadan daha çok alt tabakada kalan amber ve e, odunsu notalar kalıyor. Aslında bu da çok kötü değil. E, ama şey fresh havadan çıkartıyor açıkçası. bir iki saat sonra, bakın çok değil. bir iki saat sonra bu hava kesinlikle gidiyor. Son olarak performans ve yayılıma gelelim. Bence bu zurnanın zırt dediği yer burası arkadaşlar. Maalesef bu parfüm kokmuyor bazen. Öyle söyleyeyim. Bayağı hani bu seviyede kokmuyor. Ee, performansı, hani kalıcılığı Okey. Yani tene iniyor. Belki dört saat sonra, beş saat sonra evet yani bunun kokusunu böyle koklarsanız alıyorsunuz. Okey. Belki yedi sekiz saat sonra bile alıyorsunuz. Okey. Ama arkadaşlar yayılmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Bu parfüm yayılsın, İşte insanlar beni fark etsin. Ya kesinlikle değil. Parfüm e, birçok yani bu arada sadece kendi tenimde de denemedim. E, bu dediğim gibi bunu isteyen arkadaşlarımızın, ofiste arkadaşlarım var dedim. Onların da denediği e, bir üründü. Onların da ortak söylediğimiz şey arkadaşlar bu parfümün performansı, yayılımı özellikle çok kötü. Çok düşük. Parfüm kokmuyor adeta. Tamam mı? Yani bunu anladık, okey. Ee, hani böyle biraz daha şey yapalım. Sakin bir parfüm, abartılı bir parfüm olmasın çabasını anlıyorum. Ee, fakat biraz da koksun arkadaşlar. Biraz da yayılsın ve etrafa e, bir tık parfüm sıkıldığı belli olsun istiyoruz yani. E, şu nedir? Evet, bir saat, ilk bir saat okey. Ben yayılımı da okey diyelim. E, ve bu ilk bir saat o yayıldığında bile e, hani böyle insanların güzel tepkilerine, neden arkadaşlarım bunu benden istedi? Güzel koktuğu için, güzel tepkiler aldığı için. Ama bir saat. Bir saatten sonra bu, bu, bu bence kalmıyor arkadaşlar. Kalmıyor. Ee, evet, burnunuzu sokarsanız, koklarsanız kokuyor. Çok, ya çok güzel. Çok yani e, risksiz bir koku. Ama arkadaşlar bir saat koka, kokmak için buna bu parayı vermeyi kesinlikle ben önermem. Ee, ben o zaman yani dediğim gibi yurt dışında bir tık ucuza geliyordu ama şu an galiba on bin lira falan gene bu. Yani Beymen'de. Aç, gerçekten bakmadım Beymen fiyatına. Ee, yurt dışı fiyatı altıya yediye falan geliyordu o zaman. Arkadaşlar ben önermem. Yani bu rakamlara e, bu kadar performansı düşük, yayılımı düşük bir parfüm ben e, önermem. Koku çok güzel olsa da. E, koku gerçekten e, güzel ama ben e, performanstan dolayı sizlere bu parfümü e, önermem. E, kokuya on üzerinden sekiz veririm diyelim ama performans ve yayılım işinin içine girerse on üzerinden beşe altıya düşer bu parfüm. Ben kesinlikle size e, önermem. Ama videonun başında söyledim. Bu koku ofis kokuyor. Yani ofis içi zaten bence şişesini de öyle yapmışlar. Biraz daha böyle hani e, profesyonel bir hava katıp böyle renkli e, vesaire silver olması. Bence profesyonel de hava katıyor. Bir tam bir ofis parfümü yapılmaya çalışılmış ama arkadaşlar bu kadar. Yani kokmuyorsa bir anlamı yok. Ee, size onu söyleyeyim. Ee, sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Bu serinin e, Gentle Fluidity Gold'u da var. E, sizden e, kullananlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Benden istediğiniz başka parfümler varsa denememi istediğiniz lütfen onları da yazın. E, başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.